Herkese selamlar. Coda Platform'dan İlayda, Publishing Manager olarak görev yapıyorum. Şu ana kadarki sessionlarınızın çok iyi geçtiğini umut ederek ben de bugün size veri desteğiyle hyper-casual trendlerini keşfetmeyi ve bunu Coda Platform aracılığıyla nasıl daha kolay yapabileceğinizi anlatacağım. Umarım verimli ve güzel bir session olur herkes için. Ekranımı paylaşacağım. Bu arada bütün sorularınızı lütfen Q&A'den ya da bana direkt ulaşarak iletebilirsiniz. Evet, Coda bildiğiniz üzere publisher olarak 2019 yılında Londra'da kuruldu. Publisher olmanın yanı sıra, yani oyun yayıncısı olmanın yanı sıra aynı zamanda Coda'nın oyun yayınlama platformu işlevi de var. Bu ne demek? Yani platform üzerinden fikrinizin ideation aşamasından, fikir oluşturma aşamasından yayın ve scale'a kadar bütün süreçleri Coda platform üzerinden şeffaf bir şekilde yürütebiliyorsunuz demek. Ben de zaten bugünkü session'da biraz bu platform üzerinden bu süreci anlatıyor olacağım size. Hepimizin bildiği gibi hyper-casual oyun yaratımı artık oldukça otomatize ve veri tabanlı giden bir süreç. Stüdyolar, developerların hyper-casual fikirleri oluyor ve bu fikirler çok değişik kaynaklardan beslenebiliyor. Sosyal medya trendleri, ilginizi çeken başka oyunlar gibi. Ve daha sonra fikir aşamasındaki bu projeler publisher'lar aracılığıyla çeşitli testlere sokuluyor ve bu fikirlerin aslında bir oyun fikri olarak potansiyeli görülüyor. Bu veri tabanlı bir değerleme oluyor bildiğiniz gibi. Ve daha sonra bu testlerden gelen datalar ışığında da bütün projelere belli aşamalarda iterasyonlar, yani iyileştirmeler yapılıyor. Ve bu iyileştirmeler sonucunda da oyunların aslında potansiyelini arttırmayı hedefliyor tüm publisher'lar ve stüdyolar. Bu süreç başarılı ilerlediği takdirde sizin de bildiğiniz gibi hitler ortaya çıkıyor. Yayın süreci oldukça otomatize dedik. Proje geliştirme süreci oldukça otomatize dedik. Bu otomatizasyonun aslında fikir aşamasından launch'a kadar da çeşitli adımları var dedik ve diğer publisher'lar da aslında bu destekleri veriyor dedik. İlk aşamada fikirden bir build ya da gameplay videoyu bildiğiniz gibi CPI testine alabiliyoruz ve bu CPI testi sonucunda oyunun potansiyeliyle ilgili ilk benchmarklar elimizde oluyor. Daha sonra benchmarklarımıza ve gelen dataya göre, kullanıcının aslında reaksiyona göre bu raw fikre ve oyuna çeşitli iterasyonlar yapılıyor. Bu publisher'dan gelen feedbackler aracılığıyla olabiliyor. Aynı zamanda da stüdyoların da tabii ki geliştirmiş olduğu learning'lere göre olabiliyor.
Publisher'lar aynı zamanda SDK entegrasyonuyla destekler sağlıyorlar. SDK'ler aslında çeşitli datayı tek yerde toplayan tool'lar. Bu entegrasyonlarla aslında geniş bir data optimizasyonuna fırsat yaratılmış oluyor stüdyolara. Aynı zamanda tabii ki user acquisition ve monetization gibi alanlarda da publisher'lar desteklerini sunuyor. Benim bahsetmek istediğim bugün platformumuzun Coda platform olarak bu adımlara nasıl destek olduğu ve günün sonunda da ilk adım olan ve fail rate'in bu kadar yüksek olduğu bir sektörde, hyper casual'da %90'ın üstünde fail rate var bildiğiniz gibi. İlk aşama, ilk adım olan fikir adımında veri desteğinden nasıl Coda'nın size yararlanacak opportunity, fırsatı sunması aslında. Ondan da platformun diğer özelliklerini bahsettikten sonra konuşmamın en sonunda anlatacağım bu veriden nasıl yararlanabiliriz. Hyper casual projeleri yaratıcı süreçle başlıyor dedik. Yani bunun temelinde de tabii ki sizler varsınız. Stüdyoların yaratıcı fikirlerini öncelikle publisher'ları pitch ettiği, sunduğu bir yapı var. Ve daha sonra Coda platformu ele almak gerekirse bu testinizi, bu fikrinizi kolay ve hızlı bir şekilde teste sokabiliyorsunuz. Tamamen platform üzerinden. Takımımızla da iletişime geçebilirsiniz. Yani bizimle doğrudan da çalışabilirsiniz. Kendiniz de self-service bir şekilde fikrinizi çok kolay bir şekilde 48 saat içerisinde sonuç alacak şekilde test edebilirsiniz. Daha sonra tabii ki testte bir başarı elde ettikten sonra artık oyunun potansiyelini görmeye yönelik bazı kampanyalar oluyor biliyorsunuz. Bu kampanyadan gelen datayı Coda SDK sayesinde tek bir SDK üzerinden aslında toplu bir şekilde alabiliyoruz. Bu tool'lar Adjust, MoPub, Firebase, Game Analytics gibi üçüncü parti tool'lardan gelen datalar ve Coda SDK ile tek bir SDK'yi bir saat içerisinde entegre ederek bütün bu dataya erişimimiz ve analizimiz mümkün oluyor. Onun haricinde Coda olarak aynı zamanda tabii ki user acquisition ve monetization desteği de veriyoruz. Tüm bu dataları analiz eden ekibimiz mevcut. Ve sizlere bu süreçte de yani launch'tan, yayından scale'a kadar her türlü iterasyon desteği data bazında veriliyor. Bunu yaparken çeşitli ülkelerde ve çeşitli networklerden yararlanarak yapıyoruz. Aslında datayı cross-check ediyoruz diyebiliriz.
Konuşmamın başında bütün bunların diğer publisher'larca da verilen destek ve tool'lar olduğundan bahsettim. Coda'da farklı yaptığımıza inandığımız şey, projelerin en başından, yani fikir aşamasında da veriden oldukça şeffaf ve güçlü bir şekilde yararlanıyor olmamız. Coda Dashboard'a, Coda platforma gittiğinizde ve üye olduğunuzda tabii ki herhangi bir ücret ödemeden Market Intelligence kısmında top chartlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Top chartlarda oyunların günlük indirilme sayılarına erişim sağlıyorsunuz. Ve aynı zamanda da App Store artı Play Store'a gelen tüm oyunları görebiliyorsunuz. Saatlik olarak refresh ediliyor. Dolayısıyla trendlerin nabzını hızlı bir şekilde ve herhangi bir kaynak ayırmadan aslında tutmuş oluyorsunuz. Bu Coda'nın misyonuyla oldukça yakından bağlantılı bir aslında yer Market Intelligence ve birazdan bahsedeceğim Concept Store. Dediğim gibi artık trendleri yakalamak oldukça veri bazında ilerleyen bir süreç olduğu için biraz publisher'ların tek elinde gibi bir algı var ve biz Coda olarak bunu aslında yıkmak istiyoruz. Çünkü bu trendler şeffaf ve benchmark bazında bütün hyper-casual dünyasına açık ve siz bir kişi olarak, bir developer olarak ya da bir stüdyo olarak da bunlara şeffaf bir şekilde platform üzerinden erişim sağladığınızda trendleri günlük, hatta saatlik, haftalık şekilde takip edip fikirlerinizi informed, bilgili bir şekilde geliştirme olanağına ücretsiz olarak sahip oluyorsunuz. Market Intelligence dediğim gibi tüm hyper-casual sektörüne açık. Concept Store'da Market Intelligence kısmının özütülmüş hub hali diyebiliriz. Concept Store kısmı ise partner stüdyolarımıza açık. Market Intelligence bütün sektöre açık ama Concept Store partner stüdyolara açık. Concept Store'da şöyle düşünebiliriz. Haftalık bazda yenilenen hyper-casual konseptlerinin görünebildiği ve tüm stüdyolara şeffaf olarak açık olduğu bir yer. Burada da hyper-casual konseptlerinin CPI ve IPM, yani 1000 kişilik bir havuzdaki install değerlerini görebiliyoruz, impressionları. Ve dolayısıyla da bir fikre başlamadan önce aslında ilk aşamada Coda'nın size böyle bir veri tabanlı ideation desteği bulunuyor. Ve Coda Concept Store'un özellikle de başarı yüzdesi CPI testlerinde 100 çarpı 10'luk bir artış. Şu ana kadarki hitlerimiz de zaten Concept Store tabanlı. Benim sunumum bu kadardı. Şimdi sorularınız varsa almaktan çok mutluluk duyarım. Çok teşekkürler. Bakıyorum. Evet. Session'ı kapatıyorum. Sorularınız varsa dediğim gibi bana LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz ya da session benimle alabilirsiniz yine event üzerinden. Onun dışında da beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese harika bir hafta sonu diliyorum.